Merhaba arkadaşlar, sizden gelen sorular köşesinde bir basit makine sorusu var. Bakın ne diyor? Yarıçapı R ve iki R olan A ve B makaraları ipler yardımıyla dengede tutulmaktadır. Tamam. K ipi B makarasını üç bölü dört devir döndürecek kadar çektiğine göre makaranın görünümleri nasıl olmalıdır diye soruyor. Şimdi buradaki üç bölü dört ne demekti arkadaşlar? Buradaki üç demek makaranın ilerleme miktarıdır. Peki buradaki dört ise bölme sayısıdır. Bölme sayısı. Bakın biz bunu aslında böyle de yapabiliriz. Ama şöyle genişletirsek daha rahat çözeceğiz. Peki biz bunu iki ile genişletirsek ne çıkar? altı bölü sekiz. Demek ki sekiz bölmeli bir sistemde her biri ne kadar dönecekmiş? altı kez dönecekmiş. Peki ben bunu yukarı doğru böyle çekersem K makarası böyle döner. O halde öncelikle K makarasını ben şöyle bir çizeyim arkadaşlar. Şöyle aldım. Bakın şöyle oldu. Şimdi buralara numara verelim bakın. Taralı kısımlar neresi? Şurası bakın. Siyah kısımlar taralı. Peki şuradan başlayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ve bu böyle dönüyor. Peki bu böyle döndüğüne göre her bir bölme kaç defa ilerleyecekmiş? altı kez ilerleyecekmiş bakın. Tek tek sayalım beraber. Şimdi birden başlayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki buraya ne gelecekmiş? bir gelecekmiş. Peki birin önünde giden kim? iki. Peki birin arkasından gelen kim? sekiz. O zaman üç, dört, beş, altı ve yedi diye saydım. Peki üç ile dört nasıl olacak? Taralı olacak bakın burası. Başka taralı olan kısım neresi? yedi ve sekiz. Demek ki B makarasının görünümü bu şekilde olacakmış. Şimdi gelelim buna. Peki buna dikkat edecek olursak biz bunu döndürdük. Bakın bu böyle döndü. Makara. Peki burası ne? Sabit. Burası sabit olduğuna göre bu da ne yapacaktır? Bu böyle dönecek midir bakın? Hayır arkadaşlar. Niye? Çünkü burası sabit. Ve bunun çevresinden herhangi bir ip dönmeyecek. Bu makara dönerek yukarı doğru çıkacak. Neden? Çünkü bu hareketli makara, bu sabit makara ve burası da sabit olduğu için bu dönmeyecek. Peki bunun şekli ne kalacak? Yine aynı kalacak. Bakın bunun şekli nasıl diye sorarsa böyle kalır. Yani bu makara A makarası ne yapmaz? Dönmez. Niye? Çevresinden ip gelmez. Şu nokta sabit kalır. Sen bunu çektiğin zaman şu kırmızı ipten dolayı sen bunu eğer ki iki H kadar çekersen yarısını makaraya verir döndürür. Yarısını da e, ipe verir, pardon yüke verir çıkarır arkadaşlar. O halde sistemin cevabı bu ve bu aynı kalacak.